Torpil mi kayıptı?
Hayır, fark etmemişim.
Yani onun içinde neler neler var Nihal abla biliyor musun? Her şey var. Nihal ablanın bakışa bak.
<laughs> Az önce tarak vardı.
<laughs> Nihal ablaya bakar.
Yarın ne giyeceksin?
Herkese merhaba, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Belgin'in güzelleştirme videolarında adı altında aralıksız devam ediyoruz.
Aralıksız devam ediyoruz.
Bugün de Feyza'cığım bana,
Nihal ablayla paslaşarak.
evet, Nihal ablacığım makyaj yapmıştım. Şimdi Feyza'cığıma normalde bildiğiniz gibi ben tırnak takıyordum. Şöyle, nasıl, ne rengi bunlar diyorlar, bir renk var mı bu? Renksiz. Düz tırnak.
Natural.
Natural tırnak almıştım. Bunların üzerine oje sürüp de kullanıyordum ben.
Hayır, sen değil, sen değil teyzeciğim.
Feyza'cığım dedi ki bunun üzerine oje sürelim, üzerinde de süsleme yapalım olmazsa dedi.
Sen bu tarafa geçemezsin, hayır. Oradan da geçemezsin.
Size şöyle göstereyim. Bunun içinde 100 tane var. Şöyle.
Oradan da izin vermem. <laughs>
Bak ya. Şunlara tak şunlara.
Yukarıdan geçemiyor, alttan geçmeye çalışıyor.
Feyza'cığım şunları
Onları renkli renkli gördü ya şimdi.
şöyle koyalım.
Aha.
Aman aman aman.
Eyvah.
Tamam, bir şey olmadı.
Aman açılmadı açılmadı.
<laughs> Aklıma şey geldi.
Ama
Wow.
bak oradan üstten geçemedi, alttan geçemedi, üste tırmandı.
Evet. Feyza bunlar ne? Toz mu?
Sim.
Sim. Şöyle renk renk simler var.
Glitter.
Ne?
Glitter.
Bravo. Glitter. Ah Belgin, ah cahil Belgin. Ne diyeyim artık? Hiç bilmiyorum.
E sen ya bilmemen doğal senin.
Bunlar da şey, taş. Tırnak taşı.
Ah.
Bunların hepsi Feyza kimindi bunlar?
Benim de.
Senin değil mi?
Şeyleri, boncuklar teyzemin, simler, jel tırnak setim vardı ya onlar.
Ay! Ha evet Feyza'ya ben...
Anne. <laughs>
Amanın amanın dur gitti.
İsmail kamera gidiyor. Biliyor musun onu?
Abo. <laughs> Hayır, hayır bebek. Ama
Hakan teyzenin kameramanlığı sen mi yapacaksın?
evet geçen günkü gibi. Bunları Ebu teyzesinden aldı. Ay bunlar çok tatlı meyve.
Evet. Onları ben dörde bölüp kullanıyorum.
Gördün mü Nihal abla, çok güzel bunlar. Çok tatlılar ama bak onlar ne güzel. Şöyle yıldız şeklindeler var.
Tam yaz şeyi.
Evet.
Bunları neyle yapıştırıyorsun sen?
Tırnak yapıştırıcısı mı?
Ha.
Hayır. Onu koyduktan sonra şey mi koyuyorsun?
Hayır, yapıştırıcıyı sürüyorum, üstüne onu koyuyor.
Üstüne bunu koyuyorsun.
Sonra üzerine oje falan da geçeriz düz dursun diye. Şeffaf.
Parlatıcı üstüne geçeceksin.
Parlatıcı. İşte Nihal abla onu söylemedim. Parlatıcı. Sen benden çok yaşayamam.
Ben normalde şey alıyorum. Direkt yapıştırılanlardan alıyorum da.
Şimdi bana ne renk oje süreceksin?
Ne renk istiyorsun?
Ben koyu renk istiyorum ama olur mu? Bir de sana sorayım.
Olur, neden olmasın? Ona göre bir şeyler yaparız.
Gel.
Hayır hayır hayır.
Bir tane şeyde dayı da kediyi kurtaracak, böyle tepsi tutuyor kediye yukarıda. <laughs> Kedini tutuyor. Tepsiyle beraber düşüyor, çok komikti.
Ay şunun rengi çok güzelmiş.
<laughs> Hakan'la yapılan çekimler anca bu kadar. Yapma aşkım. Yapma kuşum.
Şuraya koysan çok mu yakında olur?
Çok yakın olur, çok kötü olur bu sefer de kadraj.
Koltuğa koyup koysan oradan da olur.
Onu da alır.
Şuraya yukarıya koysak.
O da çok uzak.
Kırmızı vazonun orada.
O da çok uzak Nihal abla. Yakınlaştırdığın zaman görüntü kalitesi çok kötü oluyor.
Şuraya yukarıya bir tane ip sarkıtalım, oraya bağlayalım Hakan'la olan günlerde.
Evet. İpi. Aynen aynen. Hakan'dan kurtarabilmek için ne yapalım? Kuşum.
İsmail azıcık oyalası onu.
İsmail de iyice şey oldu Nihal abla, sıkılıyor ister istemez. Hangi renkler var tatlım?
Ben koyu renkleri çıkarıyorum sana. Şimdi.
Heh, açtım.
Evet, ben tırnaklarımı taktım bu arada. Şöyle nut rengi olan. Ama yamuk taktıklarım var. Nihal abla bir düzgün takamıyorum kız bu tırnakları ben. Şu şekilde.
Neyse iki tane yetiyor zaten. Şimdi
Feyza ve Nihal abla kendince renk belirlediler.
bu iki tırnağına açık şey süreceğiz.
Şu mu? Şu renk. Parmaklarını göster.
Üçünü açık sürmüş o. 1, 2, 3 parmağı açık sürmüş.
Bunda böyle çok fazla taş var ya.
Hanginde taş var?
Baş parmağında. Onun için şunlardan mı yapalım?
Ben bu arada sadece konu mankeniyim. Kendi aralarında karar ver.
El mankenisin sen.
Bak ne yap biliyor musun?
El mankeniyim. Kendi aralarında karar veriyorlar.
Açık renk süreceksin ya.
Hı hı.
Açık renk sürdüğün üstüne buradan koyu renk taş sür.
Size yapacaklarını göstereyim.
Tak. Çizgi çekeceksin ya.
Bir saniye.
Çizgiyi çekeceğinde de bununla takarsın.
Hemen.
Ama şundan mı koyalım o zaman?
Bunu... Hayır, o olmaz. Ya şunu takacaksın ya bunu takacaksın.
Bence bu daha güzel olur.
Ama bu renkle bu renk bir değil ki.
Bunlarla da bir değil. O yüzden şey dedim.
Şunu yapmaya çalışacağız.
O zaman beyaz taş koyalım. Buna da şey yapacağız ya, bundan takacağız. Beyaz inci gibi durur. Ya da siyah.
Beyaz taş olur.
Buna bantlamış. Ya da hiç açmamışım.
Hiç açmamış da olabiliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Bir neye karar verdik?
Şimdi bu fotoğraftakini yapacağız da.
Tamam, renkler. <coughs>
Pembe, bordo. Bunlar belki lazım olur diye. Bu da sim.
Şununla öyle yapacaksın.
Şöyle.
Onu koyu renk süreceğim. Onun aynısı olmayacak ama üstüne sim süreceğim. Olduğu kadar.
Olmaz. Ben de bundan var diyorum işte, onun için diyorum ben sana.
Ama bunlar gibi olmayacak ki aynı renk. Ton tutmayacak.
Bakayım bir.
<laughs>
Aa, çok güzel olmuş. Harika olmuş Nihal abla. Feyza Nihal ablanın tırnaklarına bant çekti. Benimkilerine başlayacak mı artık?
Evet hadi.
Lütfen.
Aa, dur.
Ay bu renk çok güzelmiş Nihal abla. Çok doğal durdu. Çok hoşuma gitti benim bu tırnaklar.
Evet.
Baksana.
Benim de şu ojeleri çıkıp.
Oje sürmesek.
Süreceğiz.
Feyza'cığım.
Bantlar şey yapıştırıcılar belli olmuyor.
Bak bunları ojeleniyor teyzeciğim.
Ay.
Simleri çıkaralım.
Nihal ablacığım sen hiç gözükmüyorsun ya tatlım.
Tırnaklarını gösterdi ama gören yok.
Abu. Kadraja girmemiş benim Nihal ablam.
Hayır bak.
Ha evet.
Güzel.
Bak simler.
Ama bunun aynısından bende de var.
Simli gruplar.
İki tane süslü hanımın yanında ben de idare etmeye çalışıyorum.
<laughs>
İki tane bakımlı hanımın kadının yanında.
Ama bak seti var. Bunların tanesi şu an 50 lira.
Hiç bilmem ben Feyza'cığım. Hadi benim bir kat ojemi sürün, ne sürecekseniz sürmüyorum.
Ama bir karar verelim de.
Hepsine farklı süreceğiz.
Karar vermedik mi şu iki renge?
İşte bu.
Şu onunla olur diye düşünüyorum.
İşte bu.
Tamam mı?
Evet.
Tamam, bunu şimdi hep şunları sürüyorsunuz.
Bu benim ilk aldığım oje rengim.
Bak. Şunlar simli grup.
Bu iyi ya, çıkarma istersen bak. Bu çok güzelmiş.
Ey maşallah.
Çıkıyor da çıkıyor.
Daha onun dibi delik mi kız?
Yeah.
Ha, sen uçlarını törpülesene.
Yani çıkıyor ya, o yüzden. Törpüledim tatlım.
Hepsini mi? İyi o zaman. Çıkar mı bence başka? Bunlar yeter.
Yeter mi?
Hı hı.
Hadi koy şey yap bakayım tak.
Ay.
Daha bak, daha yeni kalktı. <laughs> Bu da var. Bunlar sadece onları mı kullanıyoruz?
Bunlar gerek yok. Evet, sadece bunlar.
Hakan'ın çıkarttığı görüntüden dolayı sizlerden özür diliyorum. Çünkü Hakan
Daha şuna iki tane şey süreceğiz. Çıkmadan.
Bekle.
bekliyorum zaten. Annem bugün artı bir enerjim var. Maşallahım var senin bugün ya. Çok güzel bir enerjim var bugün.
Gözüm yanıyor. Nedense bu şey... Yapıştırıcılar senin gözünü yakıyor mu?
Hayır.
Bugün de şey... Nehir de kokladı. Gözün yanmadım dedim. Yanmadı dedi. Benim sürerken bile gözüm yanıyor. Şimdi bu da gözümü yaktı. Dur.
Bence belli olmaz bu kum mu?
Olmaz. O sim onu sürdüğü zaman o şeffaf öyle durduğuna bakma sen onun.
Ne olmaz?
Ben onun altına renk sürüp öyle sürüyorum.
Tam renk sürün. Şunu sürün.
İşte onu diyorum ben de. Altına renk
Yani.
Onu sürersek de bence bilmiyorum.
sürelim diye. Bak gördün mü?
Dur bekle. Bir de şunu şöyle yapalım.
Deneye deneye bulacağız.
Ya da onun altına beyaz sür. Ya da altına beyaz süreceksin, üstüne bunu süreceksin ki belli etsin.
Sür bakalım şimdi bir. Hiç belli olmadı Nihal ablanın dediği gibi. Ama bu daha güzel.
Tamam o zaman böyle yapalım.
Tamam, senin dediğin gibi böyle sürüp de şey yapacağız.
Olmaz çünkü.
Şu şurada dursun bakalım bir. Hadi sür.
Ayak tırnağı.
Numune.
Ayak tırnağı mı?
<laughs>
Evet.
Hangine ne sürüyorsun?
Şimdi
Ay dur.
şunu biraz şöyle çek.
Çek tatlım.
Tamam sen kıpırdama.
Ay ben çantayı Hakan alıp kaçmasın diye.
Aşağıya koysana bu sehpanın içine.
Hı hı.
Aldım bu tarafı. Hakan yok.
Feyza'cığım elini elime al istersen.
Annem de benim sürdüğüm ojeyi hiç beğenmez.
Hakan yok ya nasıl olsa.
Aa evet, Feyza oje süremiyor Feyza.
Ben süreyim o zaman.
Nihal evet, Feyza ojeyi süremiyor.
Hani ben yapacaktım?
Ama ojeyi sürerken badana sürer gibi sürüyorsun Feyza.
Tamam ben süreceğim, bir şey olmaz.
Bak şimdi bir bak Nihal abla.
Serçe parmağını dayı bir yere teyzeciğim.
Dur. Hangi? Nasıl yani?
Bak. Bana bak bir.
Hı. Şöyle mi?
Heh.
Tamam oldu işte, Allah Allah. Beğenmedin mi?
Yok beğendim beğendim.
Tamam beğenmiş.
Sen o zaman bununkini de sür şuradan. Anne gitsin kurusun.
Orta parmağımı da sürelim, ben sürelim.
Tamam sür şuradan.
Getir. Ya elini bulaştıracaksın. Sen parmaklarını açık tut.
Hayır bulaştırmadım.
Ama iyiymiş bu. Serçe parmağımı dayayınca elim titremiyor.
Oje zaten öyle sürülür. Bir parmağını bir yere dayarsın öyle sürersin.
Ben kendim dışında kimseye bir şey yapmıyorum ki.
İşte ben de alış diye söylüyorum teyzeciğim.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi taş takacağız.
Taşı nasıl takıyorsunuz?
Yapıştırıcıyı süreceğiz. Üstüne de taşı koyacağız.
O taşları tek tek nasıl koyacağım?
O taş daha küçük değil mi?
Küçük.
Elinde nasıl koyacaksın?
Kalemle tutacağım. Şu beyaz kalem onun için.
Küçük cımbız lazım aslında onlara.
Bu kalem yapışıyor ucuna bak şimdi. Bak tuttu.
Hı.
Beyaz şeyine yapışıyor.
İyiymiş.
Ben bunun üstündeki Çince yazıyor üstünde. Çeviriden baktım kumaş kalemi yazıyor ama teyzem bana bunu bu taşlarla beraber verdi. Ben başta anlamadım ne olduğunu. Beyaz göz kalemi falan sandım. Sonra elime böyle sürdüm baktım bir şey geçirmiyor. Sonra işte baktım bunlar da denedim tutuyor. Bunlar da kullandım ama normalde kumaş kalemiymiş.
Hangini takacaksın şimdi?
Şunların en tepelerine takacağız. Şunu en son takalım.
Tamam.
Annem şimdi tırnağını bozmuş da.
Kız ben elletmedim.
O elden başla, diğer elinden başla.
Ellemedim ki ne?
O değmiştir bir yere.
Kendi kendine. Kendi kendine bozulmuş. Uçmuş gitmiş.
Kız bozulan yeri de görmedim. Siz ne gördünüz onu da anlamıyorum.
Yok, kenarını aldırmışsın.
Bak. Yapıyorum.
O taş orada belli olmayacak biliyor musun?
Oluyor işte. İşte. Çok güzel oldu. Getir azıcık üstüne baksana.
Evet, taşımız yok demesinler.
Tek taşımı da kendim aldım Nihal ablacığım. Bunu şey yapıyorlar ya gözlerinin altına.
Tek başıma kendim taktım.
Evet. Çok güzel oluyor.
Kızın biri var o. Kızın biri. Ama hayatı da yapıyorlar.
Şunu
Şimdi gelin makyajlarında da yapılıyor da.
Ama o kızın günlük şeyi öyle yani.
Ben şurada uyuyayım mı Belgin?
Olabilir. Nihal ablamın bugün modu hiç iyi değil. Düşük bir modda bugün. Depresyonda Nihal Nihal ablacığıma ne yapak diyorum, bir şey yapmayak diyor.
Depresyonda. Yoruldum, uykusuzum. Depresyondayım.
Çok güzel oldu. Evet, bunlar
Şöyle bir yapsana Belgin. Evet, çok güzel oldu.
Çok narin duruyor. Şimdi şu baş parmağımı getir. Ha, şu ikisini getirmeyeceğim. Buna takayım sonra Var da resimde böyleydi diye taktım bunu.
Açık renklerin üstüne koyu renk taş yok muydu şey? Feyza'cığım? Daha şık dururdu aslında. Hem tamamlamış olurdu.
Bir dahakine öyle yaparız. Tabii bir dahakine yapacağız. O zaman mesela full kırmızı süreriz şunlara böyle bordo değil de bordo ara renk. Burada şey yok mesela kırmızı var, kırmızı ya da mesela mor süreriz. Taşlarına mor takarız. O zaman giyeceğin kıyafete göre yaparız.
Hayır, öyle demiyorum ben. Açık renk süreceksin. Üstüne taşları renkli koyacaksın ki.
Onu anladım işte ama mesela burada hangisi mesela bordoyla uyumlu olsa daha güzel olur ya.
Dikkat çeksin. Evet.
Buradakiler şey olmuyor.
Buna zaten çizgi çekeceksin. Direkt bordo olmayacak. O da simli olduğu için direkt çekmeyecek. Bordo değil, başka bir renk yapılır. Burada olan renklerden birisi kullanılır.
B yapayım mı buraya? Taşlarla. Ya.
Yapamazsın B'yi.
Düzgün olmaz ya kafana göre. Dur deneyelim.
Yapıştırıcının yanından eksik etme Belgin'cim.
Evet. Etmiyorum Nihal abla artık.
Hayır, çıktığı zaman direkt yapıştır, bak bu kadar. <laughs> Üstünde taş var, şey var.
Çok emek verdi. Çok emek verdi çünkü. Aa, alttakine yapışmış gelmiyor. Alttakine şey ya. Evet. Silikona yapışmış. Bence dağınık yap istersen. Dur başladım sırası. Tamam. Ya da şöyle tek bir sıra yapsam o da güzel olmaz. Niye başta söylemedin? Benim için fark etmez de uğraşma dedim sana. Ben fazla uğraşma diye dedim yani. Her türlü uğraşıyoruz zaten bari. Hiçbir şeyler olsun. Bir ara Cemre bize sadece saçını ördürmeye ve tırnaklarını yaptırmaya geliyordu. İsmail arkadaşım. Aa.
Neyse, apartmanın tek süslüsü ben değilim artık. <laughs> Belgin'cim artık sen de bana katıldın. Gördün mü insan alışınca nasıl istiyor?
Ben tırnakları
Bana diyordu ki iki güne bir ojelerini siliyor değiştiriyor diyordu. Nasıl oluyormuş?
Hiç üşenmiyorsun Nihal abla diyordum yani sen.
Sen üşeniyor musun şimdi?
Yok, tırnaklara üşenmiyorum şu anda.
Ya değil mi? İnsan üşenmiyor işte alışınca.
Bir de takma tırnak normal tırnaktan daha zor. Normal tırnağına ojeyi sürüyorsun, siliyorsun. Bu da güzel oldu aslında.
Evet.
Kalsın böyle. Evet.
Bence öyle kalsın.
Evet, çok şık oldu Feyza. Düz indi. Şimdi diğerine.
Ben ayaklarımı oje de sürmedim, yarın süreceğim.
Yo, biz ayaklarına sürüyoruz. Biz onu yapmıyoruz o kadar.
Ben ellerimde olmasa bile ayaklarımda oje mutlaka olacak ama bugün ayağım çok ağrıdı. Ayakkabıdaydı diye dokunmak istemedim ayağıma. Yarın sabah sürerim.
Direkt elini çek.
Bir şey yapmadım.
Tamam, bu sefer yapmamışsın.
Böyle düz mü tutayım? Parmağım düz durmuyor ki benim.
Evet dur. Şöyle elini masaya koy.
Sen şöyle
Böyle mi? Ha.
Hayır.
parmağını koy. Heh.
Ha tamam.
Diğer eline bakayım ne tarafta. Buradan yapacağız. İyi. Tam düzgün oturmuş. Koymuşsun eline yere.
Bravo bana ilk defa düzgün yapmışım.
Bastırıyorum. Hem kaleme yapışıyor hem pede yapışıyor.
Pedi de tırnağının üstüne yapıştı.
Tamam.
Kaç tane taş var orada?
5.
Beşi bir yerde.
Evet, 5 bir yer taktı Feyza bana.
Tek taşlara taktı, bir de beşi bir yerde taktı.
Aynen.
Şeyin var, İrem Derici'nin şarkısı var ya, tek taşımı kendime aldım, tek başıma kendim taktım.
Nil Karaibrahimgil.
Kara İbrahimgil'in o.
Evet.
İrem Derici'nin değil.
Bazen böyle şeyler olabilir.
Tek taşımı kendim aldım. Tek başıma kendim taktım.
Girmesinler havaya.
Girmesinler havaya.
Alalım mı kız birer tane tek taş?
Alalım. Satılıyor şurada 50 liraya.
Da.
İçine
<laughs>
Alırız Nihal abla.
de kendi adınızı yazdırın.
Tabii.
İmitasyon.
İmitasyon imitasyon. Hiç sıkıntı yok.
Tabii. Tek taş mı tek taş.
Aynen tek taş Nihal abla.
Kim nereden anlayacak imitasyon?
Birer tane alıp takalım.
Tamam.
İçine de ismimizi yazdıralım.
Feyza'nın dediği gibi isimlerimizi de yazdıralım.
Kaybolmasın.
Ben çocukların isimlerini yazdım. Feyza, İsmail, Hakan.
Ben de çocuk yok. Ben kendi adıma yazayım.
Sen de yeğenlerinkini yazdır. Kurusun, ben de şu taşları kaldım.
Feyza'nın taş takımı da bitti. Ne kadar zormuş uğraşmakmış kız bu taşları takmak.
De bunu böyle jel tırnak yapanlar daha böyle profesyonel ince ince yapıyorlar.
Tabii.
Evet.
Ne kadar zor bir iş.
Şöyle göstereyim.
Sanat yapıyorlar yani.
Güzel oldu, ben çok beğendim. Tabii ben tırnakları yamuk takmışım birkaç tanesini Nihal ablacığım.
Daha orta tırnağın yapılacak.
Daha evet, orta tırnağıma Feyza şey çekecek, bant. Çek bakalım bant. Kurudu artık canım. Bunların üzerine şey parlatıcı geçecek misiniz? Taşların.
Geçelim.
Ha, düşmesin diye.
<clears throat>
Düşmesin.
Yani o yüzden.
Şunları orta parmağınla yapalım. Bunlar kururken onlara parlatıcı geçelim.
Tamam.
Ya bence hepsi bitsin. Hepsine birden parlatıcıyı geç kurusun.
Evet, bence de sür.
Düz mü sürelim böyle? Yoksa şöyle ama bunu düz.
Şeydeki çapraz.
Ama bunu düz sürdük ya, acaba şöyle dikey mi yapsak diye dedim. Hem tırnağı kısa ya, uzun gösterir. Sen nasıl istiyorsun?
Size kalmış bir şey, ben anlamam. Siz nasıl derseniz öyle olsun.
Çapraz mı yapalım, düz mü yapalım, yatay mı?
Çapraz yap, çapraz yap.
Tamam. Nihal ablayla bir örnek olur.
Bir tırnaklarımız zaten şey değildi, aynı değildi. Onlar da aynı olsun. Tamam. Renk nereye yakın oldu Nihal abla şimdi? Evet, dedim kahveyi desenim de bordo oldu. Yani benim açık renk yap arasında. Ha, uzaktan baktığın zaman böyle birbirine benzemiyor değil yani, benziyor. Ne olacak ben bugün? Böyle gümüş mü kalsın acaba? Ne yapacaksınız? Bantım kalsın yani. Üstüne sürekli uğraşmayalım. Aslında bence böyle güzel oldu. Tamam. Çünkü orası sıra taş ya. Güzel. Bir tane daha şey yap yalnız. Bant at. Oje mi sürecektik bir tane daha? Hı. Açık renk oje sürecektik. Sonra bantları kaldıracaktık. Sonra bantları kaldıracaktık. Alttan bordo gözükecekti. Ben bu bantların kullanımı aslında böyle de. Ben öyle yapacaktım. Ben de bu bantın kullanımı bu şekilde diye şey yapıyorum. Yok yok, bu şekilde zaten. Biz öyle çizgili yapabilmek adına elde fırça olmadığı için. Ben bunu yapıştırayım. Getir keselim. Fazlalıkları al.
Tırnaklarım bitti. Çok güzel oldu. Şöyle mi gösteriyoruz kız?
O yüzden ben kendime hep yapıyordum böyle. Şimdi üşeniyorum.
Evet.
Niye?
Çok güzel oldu.
Bilmiyorum.
Çok beğendim. Feyza'cığım ellerine sağlık. Nihal ablacığım senin de ellerine sağlık.
Ben bir şey yapmadım. Ben izledim sadece.
Olsun canım, sen de yardımcı oldun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Fikir verdim.
Ha?
Ben bir şey yapmadım.
Fikir verdi, o da önemli.
Evet, fikir verdi. Çok güzel oldu.
Ben izledim sadece.
Ya çok hoşuma gitti. Nihal ablanın gazıyla tırnak takmaya başlayınca şimdi artık tırnak sürekli olarak takıyorum. Çok fazla tırnak takmıyorum.
Bir de makyaja başlayacağım.
Evet, makyajı da artık yavaş yavaş başla.
O biraz ama o bana biraz uzak gibi geliyor da.
Yo, hiç uzak değil aslında. Hani o kadar koyu yapmazsın. Hani benim yaptığım gibi sadece allıkla göz üstlerine
Ver anneciğim. Hı. Sağ olasın.
çok az sürüp bir kalem çekersin, bir rimel.
Hı.
Ya bir süre sonra alışkanlık haline geliyor. Özellikle mesela Belgin şey. Hani yoruluyoruz böyle dışarıya bilmem ne. Yani sen çocuklara koşturuyorsun, ben çiçeklere koşturuyorum.
Aynaya baktın mı insan bak bugün aslında ben makyaj yapsam kendimi iyi hissederdim.
İnsan aynaya baktığında kendini çirkin hissediyorsa, yani şey hissediyorsa o gün modun gerçekten düşüyor.
Düşüyorsun.
Mesela bazen aynaya bakıyorum, ben de aynaya bakıyorum. Benim yüzüm eğer siyah görüyorsam kendimi, ben o gün modum tamamıyla düşük yani abla.
Bak ben bugün bu saat oldu daha yemek yemedim. Ne canım bir şey yemek istiyor. Ha şimdi mecburen bir iki lokma bir şey yiyeceğim ki ilaç içeceğim.
İşte.
Hani dokunsalar ağlayacağım, bir şey mi oldu? Hiçbir şey olmadı.
Bugün Nihal ablanın modu tamamıyla düşük, tamamıyla yerlerde yani hiç şey yok.
Yok yani.
Gerçekten yok. Neyse bazen insanlar ara sıra oluyor böyle şeyler tabii ki de. Bu da normal bir şey yani her zaman için. Güleceğiz diye bir şey yoksa gülmek ağlamanın kardeşi derler.
Değil mi? İkimizin de tırnaklar süslendi.
İki kardeş, iki bacının tırnaklar süslendi.
<laughs>
Çok da güzel oldu.
Ben geldiğimde yapmıştım, haberim yoktu.
Evet, Nihal ablacığım yok. Sonra Feyza dedi ki senin tırnakları yapalım mı? Aklımda bugün yani akşam işim bittikten sonra tırnak takayım diyordum. Ama Feyza yaptı sağ olsun.
Çok güzel oldu ama.
Gerçekten çok güzel oldu. Feyza'cığım ellerine sağlık tekrardan anneciğim.
Ellerine sağlık teyzem.
Hani şey diyecektim, birkaç kere daha biz sana makyaj yaparız farklı farklı. Sonra bir videoda da kendin yaparsın makyaj.
Ben.
Evet.
Evet.
Çok güzel. Sizin yanınızda artık nasıl bir şey olurum bilemem Nihal ablacığım.
Biz düzeltiriz sonrası olmazsa.
Yani sizin yanınızda yaptıklarım çünkü bir sürü şey kullanıyorsunuz.
Yani sonuçta deneyerek olacak.
Bir sürü bir sürü. Feyza'nın
Kullanmayacaksın ki, ben normalde o kadar şey mi kullanıyorum?
ne bileyim Nihal abla geçen yaptın kullandı.
O çok nadir öyle arada bir. Onun haricinde sadece allık, ruj, kalem, rimel kullanıyorum.
Ha, onu ben de kullandım. Bir ara ben yapıyordum onu be. Hatırlıyor musun?
Ben ilkokula gidiyorken yaklaşık bir 10 yıl önce falan.
Evet bak 10 yıl önce yapıyordum Nihal ablacığım. Hakkımı yemeyin yani.
E şimdi yine yap.
Bana da yapmıştı bir kere.
He.
Okula giderken okulda gösteri vardı. Annem makyaj yapmıştı bana.
Ha, ben şöyle gözlerim üzerine bir far.
E tamam işte.
Rimel.
E biz de onu diyoruz o kadar yani.
Bir de ben göz altım için bir ara vardı böyle ruj şeklinde kapatıcılar vardı Nihal abla. Onlardan şöyle sürüyordum şöyle bir.
Hala var. Niye göz altına kapatıcı
Aydınlık ver.
O bende duruyor senin o kapatıcın.
sürüyorsun?
O zaman
Uykusuzluktan Nihal abla. Uhu, pardon özür dilerim.
Ha.
Sabahın 6'sında kalkıyorsun, evi temizliyorsun, işe gidiyorsun, geliyorsun, yemek yapıyorsun, 12'de 1'de yatıyorsun, tekrar 6'da kalkıyorsun. E zamanla bu hep böyle göz altları mahvoluyor, vücut kaldırmıyor, ister istemez de yüzüne bir şekilde vuruyor.
Bir süre sonra tabii vücut kaldırmıyor. Hayır şu an senin kapatıcı kullanmana gerek yok ama.
Yok o zaman diyorum. Şu anda evet maşallah ay parçası gibi yüzüm var. Hiç lekesiz.
Evet hiç. Ya o kadar leke var o ne olacak ya?
lekeler öncekine göre önceden alnında falan da vardı. Burnunun üstünde vardı çiğ.
Geçen kış maskeyi düzenli yapsaydın bu sene leken yoktu.
İşte bu kış maske düzenli yapacağım.
Evet.
Ve hiç lekem kalmayacak. Sadece benim çillerim vardı. Benim çocukluktan çillerim var Nihal ablacığım.
Açılar kalır, çiller açılmaz.
Çil çok güzel bir şey.
İşte çillerim var onun için.
Aralarda güneş lekelerin var, onlar geçer sadece.
Benim güneş lekelerim şu kısımda, şurada çok fazla var Nihal abla.
Alın kısmında yok şu anda çok.
Alın kısmında şu anda yok. Bu sene bu yaz alın kısmında çok fazla.
Şu kısmında var.
Evet. Bu yaz hiç olmadı alın kısmında Allah'a şükürler olsun. Çok fazla.
Kışın maskeni düzenli yaparsın. Biz de normal nemlendirici maske yaparız Feyzoş'umla.
Hı hı.
Olur.
İkiniz de orta parmağınıza yapmışsınız. Şimdi fark ettim şeyi.
Ama benim zaten iki parmağıma ben şey sürmüştüm.
İki kardeş olunca, iki bacı olunca ikimiz aynı gittik.
Evet, böyle oldu.
Evet, ne güzel oldu bak. İnsan kendi tırnağı gibisi yok be.
Ay Feyza'cığım, benim şunlara da birer tane taş koyar mısın teyzeciğim?
Neyse buna şükür diyorum ya.
Koyalım.
Tamam koy. Taşsız olmasın Nihal ablacığım da. Mutlaka taşı olsun ya.
Taşım eksik olmasın.
Bence de. Neyse ilk önce videomuzu sonlandıralım, ondan sonra taş.
Ondan sonra evet.
Evet. Evet arkadaşlar, inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Hoşça
Hoşça
Hoşça kalın.
kalın.
kalın.